<clears throat> Çok değerli abonelerim ve sevgili stokçularım. Şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti zamanının en güçlü konumunda. Nasıl mı? Şöyle, mesela şu an devletimiz istediği zaman, istediği ülkede veya kendi ülkemizde istediği kadar yağmur yağdırma kudretine sahip. Birincisi bu. İkincisi, yine devletimiz şu an istediği ülkede ve kendi ülkemizde de olmak üzere istediği zaman, istediği yerde 8.8 şiddetinde olacak kadar deprem yapma, deprem meydana getirme kudretine de sahip. Dolayısıyla Avrupa devletleri şu anda Türkiye ile birlikte hareket ediyorlar. Yani bizim kontrolümüzde, Avrupa devletleri şu an bizim kontrolümüzde diyebiliriz kısaca. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ama kendisini çok seviyorum. Ama tabii şöyle bir şey var. Yani benim teliflerimi ödese kendisi daha çok seveceğim. Onu da söyleyeyim. Emeklilere bayram ikramiyesi ödenmesi fikri, Türkonot, uzaya giden astronotumuzla ilgili sunduğum kendisine ve Twitter'da falan çok kullanıldığı trend topik oldu. Yani bu teliflerimi de öderse kendisini daha çok seveceğim. Teşekkür ederim. Bir de şimdi size söylemiştim bir önceki videomda Hello Afrika şarkısını söyleyecektim. Bir şekilde söylemedim. Şimdi onu söylemek istiyorum. Yo, my name is Dr. Alban. Tercüme edeyim size. Ben diyor Doktor Alban diyor. Doktorluk yapıyorum diyor Nijerya'da diyor. Nijerya, İsveç arasında mekik dokuyorum diyor. Yo, my name is Dr. Alban, the microphone doctor. Listen, he's dedicated to people of Africa. Swimix, give me some jumps. Yo, African people, unite. Come together for the sake of the future. Yo, African people, unite. Hello Africa, tell me how you do. Hello motherland, tell me how you do. Hello Africa, tell me how you do. Hello motherland, tell me how you do. Hello Nigeria, that's for motherland. Community no Kosune Hysteria. Takes a long time to travel be God. Why be shy? Why be home? Just come straight. Adi John. You